Nasıl ya? Gençliğinden beri hiç gitmedin mi Kızkumu'na?
Yok gitmedim. O zaman da zaten bir kere gidiverdim.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kızkumu dediğiniz yer şu yakın yani şuracık ya. İnsan bu güzellikte mahrum eder mi kendini?
Hadi ben genç kızlığımda bir kere gidiverdim. Bütün kadınların çoğu bir kere bile gitmemiştir oraya.
Ha? Biz de onu diyoruz işte. Toplayalım bütün kadınlar meclis üyelerini götürelim Kızkumu'na.
Yani gerçekten yani ya. Garibanlar hayatlarında bir kere şu kız kumunu görsünler ya, ölüp giderler belki yani, sevaptır bak. Hem o çınarın etrafında böyle cılgınlar gibi dönüp durun. Vallahi <laughs> üstünüze kusarsınız, dönmeyin o kadar o çınar etrafında.
Emine ne der? Kurallar konusunda çok katıdır, çok.
Sen onu halledersin bu köyün kraliçesi.
Ben halleder miyim?
Tamam halledersin ya, halledersin yani.
Halleder miyim? Hallederim ben. Hadi gidelim. Hadi kız kumuna gidelim.
Ferdo tut kalk. Hadi iş başa düş götürek koya.
Kız kumuna gidiyoruz. Kız kumuna gidiyoruz. Kız kumuna gidelim. Kız kumuna gidelim. Emine! Kız kumuna gidiyoruz. Kız kumuna gidiyoruz.
Nene sallanma düşeceksin ya.
Tamam mı?
Hadi. Oh. Nasıl bir şey bu? Çok ağır bu ya.
Ay.
Ana.
Lan yavaş.
Bu ne ya? Ay Allah'ım ya. Koy şunu Ferdo koy. Koy ya şunu.
Ay yavaş.
Ya şunu at aşağı.
Ay.
Ana. Bu nedir bu ya? Bu kuş nasıl kuş bunlar anlamadım. Böyle kuşsun. Şunun içine etmişler ya bütün minibüsün ya. Bitirmişler minibüsü ya.
Lan Emine geliyor, çaktırmayın.
Ne oluyor o? Ne bağırıp durun lan?
Ya muhtar ne olacak? Baksana Eminönü meydandaki bir şey, umumi helalara dönmüş yani. Bu kuşların altına vallahi bezlemek, bez bağlamak lazım kuşlara.
Ben sana demedim mi? Al götür bunu buradan diye. Beni dinlemiyorsun, anlamıyorsun. Ne edem? Benim biraz işim var. Geldiğimde bu minibüsü burada görmek istemiyorum ona göre. Tamam mı? Nereye götürürsen götürüver.
Dokanmayaydın iyiydi gösterirken.
Nenem ben gidiyorum.
Güle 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 güle.
Kuşların avukatı mı ya bu? Böyle hareketler hareketler. Bak vallahi billahi bu kuşlarla konuşuyordur. Kuşlara bu yaptırtıyordur. Ben şüphelendim bundan yani. Kenafir gözlü muhtar ya.
Ya sen bir piyango bileti falan mı alsan acaba? Bu nedir abi ya? Bu kadar da olmaz ki.
Hakikat lan millete bir tane yapıyor. Millet hemen bilet alıyor. <laughs> Alabilir ha, alabiliriz. Allah cezanı versin. Bu yapışmış bayağıdır var demek ki kuş. Bunlar ne yemiş bu kuşlar ya? Ferdo çabuk yıkayak, bunlar üstüne yapışır bak bunlar.
Ferit, lan bana telefonu ver. Nahide'yi bir arayın. Kadınlar meclisini toplasın, buraya getirsin. Emine duymadan gel.
Tamam tamam hadi ver.
Hadi Ferdo bunu da yıkamamız lazım. Olmaz bu, yapışmış bütün şeyler.
Nahide.
Kızım kolay gelsin, ben gidiyorum.
Baba bir şey diyeceğim sana. Koptageller aradılar.
He.
Bu minibüs olayını tatlıya bağlamak için bizim kadınlar meclisini bu minibüsle gezdireceklermiş.
Hah bak onu iyi düşünmüşler. Kadınlar da azıcık anlasın minibüsün adam yemediğini.
Baba, Koptagel dedi ki sen de geziye gelirsen kadınların başında durursun. Yani onlara göz kulak olursun dedi.
He, iyi Koptagel dediyse girebilirsin tabii canım. Zaten ben de bugün Bay Erol'la beraber iş yerine geçeceğim.
İş yeri mi?
He Darla.
<laughs> Tamam baba, kolay gelsin.
Hadi sana da kolay gelsin kızım. Allah'a emanet ol. Güzel gezmeler diliyorum sana ben. Bir öpücük ver bakayım buraya. Dur. Ana çift taraflı mı oldu? Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Erol, Bay Erol. Neredesin? Anam. Ya Rabbim ya. Ulan bir günde doğru dürüst bir yerden çık arkadaş ya. Hadi işimize gidelim yürü. Tövbe yarabbim.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım sağ ol.
Bak şurada da var bak.
Ferdo ben ahtapot değilim. 10 tane kolum yok yalnız. Yavaş yavaş yapıyorum zaten. Heh. Çek elini çek, üstün başın batacak. Çık oradan Ferdo. Çıkıver, telefonu çalıyor Ferdo. Çıkıver oradan ya.
Alo.
Birinci etap tamam. Babam izin veriverdi.
Çok güzel. Hadi gel, meydandayız.
Tamam, hemen gelip durun.
İşlem tamam mı lan?
Tamam valla. Geliyor İlkgün.
Gelecek tabii. Bak bu kıyamı da unutma ha.
Ben bu kıyağı unutmam da sen de beni kızla baş başa bırak yani. İkide bir araya girip hattı koparıyorsun.
Oğlum yüzüme vurup durma ya. Allah Allah. Yani kız hoş tabii kızdı. Ben öyle şey yaptım yani. Neyse artık dünya arif bacım yani. O kız sende. Eniştene güvensen gerisini merak etme sen artık.
Eyvallah.
Hale bak ya. Oğlum ne yap? Oğlum yavaş basitme nasıl? Cızacaksın lan minibüsü.
Amma kıymetliymiş minibüsün ha.
Ferdo ne biçim konuşmak ya? Bu kıymetli de bu benim her şeyim, güzelim benim ya. Beni Bartın'a koyun şeyin meydanına lütfen ya.
Tamam tamam.
Oh Allah. Kuzum benim.
Bir görseniz o kadar güzel ki, o kadar güzel ki suyun üstünde insanlar yürüyüp durur.
Hakikat mi diyorsun kız?
He.
He, <clears throat> ben genç kızlığımda gitmiştim ama suyun üstünde yürüyemedim. O günden beri içimde ukde kalıverdi.
Ay. Vallahi ben hiç gitmedim ama çok merak edip durun.
Ben de bu köyden hiç dışarı çıkmadım ki.
Ne olacak kız? Ölümlü dünya. İnsan yaşadığı sürece oralara gitmeli, görmeli. Ya.
He, insanlar te nereden gelip duru buralara?
Kadınlar giden mi kız?
He gidelim.
Bir kereden bir şey olmaz. Gidem de görüverem acık.
He,
Ey hadi vakitlice gidip de dönek gari hadi.
Emine duymadan.
Oo!
Biz kadınlar kabul edip dururuz. Geliyoruz biz de.
Tamam ya vallahi ben sizin için felaket şekilde temizledim benim. Hadi atlayın bakalım atla. Geç bakalım geç.
Geç.
Ne diyoruz? 3'te açıl susam açıl. 1, 2, 3.
Açıl susam açıl.
Gel nenem gel.
Yavaş.
Hadi kadınlar hadi.
Ayakkabılar silindi değil mi ayakkabılar? Ha, kaldır ayağını. Güzel. Tamam geç. Geç. Sen kimin kızısın? Ay Allah. Küçük sandım ya böyle şey yapınca. Küçük olunca şey sandım lan.
Gidiyoruz kızlar, geliyor kızlar.
Hadi yavaş yavaş koltuklara yavaş oturun. 10 saat oldu hadi. Sağ ol Ferdo. Hadi kızlar.
Bismillah.
Nerede coşku? Hadi bakalım.
Nereye gidiyor lan bunlar?
Biz de ona şaşırıverdik ya bütün kadınlar toplandılar gittiler.
Vallahi hindi ben de ona şaşırdım. Mübarekler pek bir neşeli gidiverdiler.
Maşallah de lan maşallah de.
Maşallah deyiverem de başlarına kötü bir şey gelivermez inşallah.
İnşallah.